Önce hocam şunu söyleyeyim, sorayım. Oradan başlarsak sonra işte uluslararası eğitim sisteminden de biraz bahsederiz ama şimdi İzmir Yüksek Teknoloji Enstitüsü farklı bir statüde bir üniversite. Ben de hani sizi davet ederken biraz inceledim, ettim, baktım, arkadaşlarımız söyledi farklı farklı. Biraz o fark ne? Onu bize paylaşır mısınız? Şimdi önümüzdeki hafta da üniversite sınavları var. Biraz da belki yolda göstermiş oluruz genç arkadaşlarımıza.
Evet.
Buyurun hocam.
Tabii çok teşekkürler davetiniz ve verdiğiniz fırsat için. İzmir Yüksek Teknoloji Enstitüsü Türkiye'nin tek yüksek teknoloji enstitüsü. 1992 yılında kurulmuş. Yani bu sene 30. yıl kuruluş yıl dönümümüzü kutluyoruz. 18 bölüm, 30 yüksek lisans ve 20 doktor olmak üzere 50 lisansüstü programda ve eğitim dili %100 İngilizce olan ve aslında Türkiye şartlarında da butik kabul edilebilecek bir üniversite. 5400 civarı lisans öğrencimiz var. Tabii dünyanın 39 ülkesinden öğrencimiz var. Öğretim üyelerimizin %70'ten fazlası lisansüstü eğitimlerini Amerika'nın ve Avrupa'nın en iyi üniversitelerinden almış hocalarımızdan oluşuyor. Tabii İYTE'nin kuruluş misyonuna baktığınız zaman aslında birkaç tane temel unsuru var.
İYTE diyorsunuz değil mi?
İYTE, tabii İYTE. Biz İYTE diyoruz.
Yurt dışında başka galiba ismi.
İSTEK.
İSTEK, evet.
İzmir Institute of Technology, İSTEK ya da İzmir Yüksek Teknoloji Enstitüsü.
Evet.
Biz İYTE diyoruz. Herkes de İYTE desin istiyoruz.
Güzel. Peki.
Marka değerimiz de bu. Tabii İYTE'nin kuruluş misyonuna baktığınız zaman, kuruluş hedeflerine baktığınız zaman çok temel bazı unsurlar var. Tabii ki öncelikle toplumun tüm kesimlerinin ihtiyaç duyduğu nitelikli dünya vatandaşı, rol model, akademik ve non-akademik gelişimini tamamlamış öğrenciler yetiştirmek. Lisans ve lisansüstü düzeyinde. Lisansüstünü özellikle vurguluyorum çünkü bir yandan da ülkemizin ihtiyaç duyduğu nitelikli Ar-Ge personelini ve aslında bilim insanlarını ve akademisyenlerini yetiştirmek amacıyla kurulmuş bir enstitü. Öbür taraftan bilgiden, ürettiğimiz bilgiden teknoloji üreten ve bununla da ülkemizin ithalat ihracat dengesini lehimize dönüştüren, sanayi işbirlikleriyle sanayiye ürettiği bilgiyle katkı sunan ve dolayısıyla aslında ülkemizin ekonomi başta olmak üzere her anlamda kalkınmasına katkı sunan bir dünya üniversitesi.
Bir de